Testini yapacağımız ekran kartı Nvidia RTX 3050 olacak. Çift fanlı yapıda geliyor. Arka tarafındaki backplate'i sökeceğiz. Komple çıplak kalacak. Bakalım ne olacak. Hazırsak sistemi başlatıyorum. 3, 2, 1. Görüntü geldi. Klavye mouse'a güç geldi. Hemen Afterburner'ı açtık. 91 <laughs> oldu. Patlayacağız gibi. Fan olmadığı zaman şu an bu şekilde çalışıyoruz. 96. Aha, sistem gitti. Bak, ekran kartı her şey çalışıyor. Güç kaynağı da çalışıyor ama görüntü gitti. Sistem kendisini korumaya aldı şu an. Soğutucu geri taktığımızda bak, Afterburner 32 derece abi. Bir soğutucu bu kadar fark ettiriyor işte. Yani fanları sökerek oyun oynayamazsınız. Bu tarz faydalı seriler için videoyu şuradan beğenmeyi, şuradan abone olmayı unutmayın.